Yani sen de o ne ya? Şabaya bak kuşu baya oluyor mu?
Getir şu sudan da şunun dibine dökeyim biraz.
Ana bitti.
Aklım yermiyor. Kendim öyle.
Yasemin Çiçek.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Bahçemize geldik yine.
Nereye geldin?
Bahçemizde domatesimiz çıkmış, gördünüz mü? Bak şeyi var, soğana bak. Gördün mü? Soğan kocaman olmuş. Dibini gördün mü? Sen kazımaya kalkıyorsun. Kazılıyor mu lan? Öyle köstebek demiş var. Öyle değil.
Day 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 day.
Burkay. Can. Ne yapıyorsun?
Ya baba bu oraya mı gel?
Hayır, oraya gelme, hayır.
Nereye gel?
Yakışıklı.
Şuraya.
Yasemin çiçeğin domatesleri. Meşhur domatesleri.
Buraya.
Organik, organik.
Buraya yapacaksın.
Organik domateslerimiz. Bak şu yumurta şeyi.
Hangisi?
Domatesi, yumurta.
Bu mu?
Yumurta domatesi, evet.
Yumurta domatesiymiş.
Şu da kocaman kocaman oluyor bunlar, biliyor musun? Şunlar. Su, anam şey ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun?
Ya ya. Sen yer misin he?
Hı?
Sensin ya.
Yakup orada su var değil mi?
Var var.
Domatesler harika ya. Ben hiç beklemiyordum ya. Bunlar kurumuştur diye düşündüydüm.
Sen yaparsın da kurumaz mı?
Ama
Şey, e, çıkmaz mı?
Miraç oraya kazıma şey var. Malzeme var orada. Gel buraya.
Bir şey olmaz ya.
Hayır, maydanoz var orada. Gel oğlum oraya kaz.
Ya.
Bunlar neydi?
Mısır mısır.
Mısır mı? Ne yapacağım? Mısırları büyütüp toplayıp tavada pişirip filmin karşısına çıtır çıtır yiyecek mi?
Gel Miraç, hayır hayır Miraç. Miraç.
Yo bu.
Hayır hayır, oradan çık.
Şu tarafa.
Orada bir şey var.
Or orada oraya ekili anneciğim. Gel.
Ekili oralar.
Yapma ya. Ne yapsın?
Bunlar ne?
Şeyleri de.
Onlar ne?
Bunlar da mısır da şu şunları köstebek yemiş. Marulları. Marullar
Marulları yemiş değil mi?
Anam.
kökünden kökünden yemiş hep. <laughs>
Ana burada kedi.
Yemiş yemiş.
Bay bay deyin.
Hadi bay bay, görüşürüz.
Bay bay.
Ben diyemeyeceğim ya.
Can.
Ben diyemeyeceğim.
Bay bay de. Bay bay de.
Diyemeyeceğim ya.
Neden?
Şöyle diyeceğim ya.
Bak bana.
Yola bakmayacağım. Şöyle bakacağım.
Evet, sonra bakacakmış.
Ya. Domatesler bizi. Bunlar sulansaydı daha coşardı. Daha çok domates olurdu burada. Bir buçuk aydan beri bir damla <laughs> su vermeyip de bir şey bir şey vermem, bir şey beklemek de biraz abes olur.
Artık bundan sonra her hafta buradayız.
<laughs>
Oy, anam, anam, aldım.